Katılımcılar ve izleyiciler, Türkiye Cumhuriyeti Keçiören Belediyesi Başkanımız Sayın Doktor Mesut Özarslan'ın şeffaf ve katılımcı belediyecilik anlayışı doğrultusunda canlı yayınlanmaya başlanan bir ihalede daha yine birlikteyiz. Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mesut Özarslan'ın selamlarını ve hayırlı olması dileklerini sizlere iletiyorum. Türkiye Cumhuriyeti Keçiören Belediyesi Destek Hizmetleri Müdürlüğü'nün dört bin yedi yüz otuz dört sayılı İhale Kanunu'nun on dokuzuncu maddesi doğrultusunda açık ihale usulü ile iki bin yirmi dörtte yüz elli doksan beş elli sekiz ihale kayıt numaralı kırmızı et ve tavuk eti alım işine ait ihalenin hayırlı olması dileğiyle ihaleyi başlatıyorum. İhalemize EKAP üzerinden döküman indiren istekli sayısı kaç? altı kişi var. altı firma var.
İhaleye teklif veren
İhaleye teklif ver, e, ve verip katılım sağlayan istekli sayımız beş kişi, beş firma.
beş. Birinci açıyorum.
Birinci e, teklif veren istekli firmanın teklifini açıyoruz. Firma Tansev Et Tavuk Mamulleri Pazarlama Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Teklifini açalım.
Bir.
bir milyon üç yüz on bir bin sekiz yüz Türk lirası teklif vermiş.
Tavuk.
Tavuk eti için bu ikinci kısım, e, ihalemizin iki kısım halinde yapılıyor. İkinci kısmı için bu. Birinci kısım için herhalde teklif vermemiş mi? Birinci kısım için teklif vermemiş. İhale belgelerine bakıyoruz. Onlara da şimdilik böyle e, geç, üstte, üstten bakacağız. Daha sonra komisyonumuz toplanarak e, katı değerlendirmesini yapacaktır.
Geçici teminatı kırk bin lira yatırmışlar.
kırk.
Yeterli mi?
Yeter.
Yeterli. Uygun. İkinci firma değil mi?
Orada şey yapacağım. Şuraya uygun diyeyim tekrar.
Açmıyor mu?
Sistemde bir sıkıntı var. Bekleyelim biraz.
Sistem biraz ağır çalışıyor da şu an şey yapamadık. İlerleyemiyoruz. Ne diyorlar? Teklif.
Tamam. Şimdi yeterli kriter.
Yeterli kriterlerine bakıyoruz. Bu yeterlik bilgileri daha sonra komisyonumuz tarafından değerlendirilerek kesin sonuca bağlanacak.
Uygun şu.
Şu an için uygun görünüyor.
İşte
İkinci teklifi açacağız. İkinci teklifi D. Doğan Et Gıda Sanayi Ticaret Anonim Şirketi vermiş. Onun teklifini açıyoruz. Beyaz etle ilgili. Heh, kırmızı et.
bakalım toplam vermiş ama bakalım. Teklif bu.
üç milyon yüz on beş bin Türk lirası teklif vermişler.
Birinci kısım. Birinci.
Bir, birinci kısım için, kırmızı et için.
Evet.
İkinci kısım için de vermiş herhalde değil mi?
Yok, ikinci kısım için vermemiş.
O da ikinci kısım için vermemişler. Bu da kırmızı et için sadece vermiş. E, teminatına bakıyoruz. Geçici teminatına. Açmadı mı?
Şu. Bakacağız ona. Uygun değil zaten.
Bir lira.
Uygun değil. bir lira var.
He, yok, uygun değil. Teminatı bir lira sadece yatırmış. Şu an için uygun görünmüyor teminat miktarı.
Üçüncü teklife bakıyoruz. Tavetsan Gıda Tarım Hayvancılık Limited Şirketi. Teklifini açıyoruz. Bunu herhalde kırmızı et için vermiş değil mi? Üç mü?
Şöyle bakalım.
Evet. Ha, iki, iki kısım için de teklif vermişler.
İkisi içinde.
Birinci kısım için teklifleri kırmızı et için üç milyon sekiz yüz altmış bin altı yüz elli lira.
Toplam teklif, evet öyle. Evet.
Beyaz et için de aynı mı?
Yok. Kısım tutarı iki milyon
iki milyon dört yüz elli altı bin altı yüz elli lira. bir milyon dört yüz dört de beyaz et için vermiş. Toplam ikisi şey iki kısım için teklif toplamı üç milyon sekiz yüz altmış bin altı yüz elli lira. Teminatına bakıyoruz, geçici teminatının uygunluğuna.
yüz yirmi bin.
yüz yirmi bin lira teminat yatırmışlar.
Tamam, uygun.
Yeterli şu an için. Yeterli kriterlerine bakacağız.
Tamam.
Şu an için uygun görünüyor. Daha sonra dediğim gibi komisyonumuz değerlendirecektir kesin sonucu.
Dördüncü.
Dördüncü teklifimiz Ata Tavukçuluk, Gıda, Hayvancılık, İnşaat, Temizlik, Otomotiv, Petrol, Sanayi, Ticaret, Pazarlama Limited Şirketi. Teklifini açıyoruz. İki kısma vermiş teklif.
Bakacağım ona, ona bakıyorum şimdi.
İki kısma da vermiş.
Yok yok yok.
Beyaz et mi?
Evet, tavuk eti.
Sadece beyaz ete teklif vermişler, tavuk etine. İkinci kısım için bir milyon üç yüz otuz altı bin beş yüz lira teklifleri. Geçici teminatlarına bakacağız, uygunluğuna.
elli bin uygun.
elli bin lira geçici teminat yatırmışlar. Uygun görünüyor. Yeterli kriterlerine bakalım.
Tamam.
Şu an için yeterli kriterleri de uygun görünüyor. Daha sonra komisyonumuz toplanıp değerlendirecektir.
Son.
Son beşinci teklifimiz, son teklif Özyayla iki bin on üç Hayvancılık, Gıda, Tarım, İnşaat, Makina ve Teçhizat Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Teklifini açıyoruz.
Sadece ete vermiş.
Kırmızı et için tekliflerini vermişler. Toplam iki milyon sekiz yüz kırk sekiz bin lira. Kırmızı et için birinci kısım teklifi. Geçici teminatına bakalım.
Allah Allah. yüz yirmi bin.
yüz yirmi bin lira geçici teminat yatırmış.
Uygun. Uygun.
Uygun görünüyor. Yeterli kriterlerine bakacağız.
O da uygun görünüyor.
Şu an için uygun görünüyor yeterli kriterleri de. Dediğim gibi komisyonumuz daha sonra tekrar toplanıp değerlendirecektir belgelerini. İhale şeyimiz, ilk birinci toplantımız burada sona eriyor. Katılımcılara teşekkür ediyoruz. İzleyenlere teşekkür ediyoruz. Hayırlı olmasını diliyoruz. İyi günler diliyoruz.